Ee, şimdi Anadolu Aslanı size yazmış hocam. Bayağı da reklamını yaptık troll arkadaşımızın. Gitsin memleketine baksın. on sene önceki manzara var mı? Gitsin Gaziantep'e baksın neler var. Gitsin Mardin'e sanayi sitesine baksın. Ülkenin önünde ekonomik olarak çok bir engel kalmadı. Tek engel insan ahlakı, bunu çözmekte zor demiş.
Böyle şeylere e, şimdi bakın davranış ve ahlak. Mesela insan ahlakı. Bu insan ahlakı üzerinden gidelim mi? Çok seviyorum bu konuyu.
Buyurun lütfen lütfen.
Şimdi Türkiye'de ahlaksızlık var demek istiyor. Değil mi? Sorunumuz ahlaksızlık, üretimsizlik değil.
Evet.
Yani ekonomimiz iyi ama insanımız ahlaksız demek istiyor. Yanlış anlamadıysak düzeltsin. Ee, tabii burada değil ama o arkadaş üzerinden de tartışmak istemiyorum. Genel bir şey söylemek istiyorum.
Bu arada bu arkadaş diye biri yok aslında. Yani herkese ahlak öğreten bu arkadaşımız aslında yok yani.
Ha. Ha, neyse.
Bu bir fake hesap. Fotoğraf kendisinin değil, isim kendisinin değil. Yani <laughs>
Ya ben burada bir daha büyük bir şey söyle, önemli bence benim için önemli bir şey söylemek istiyorum. Şimdi ülkeleri kültür ya da ahlakla değerlendirip analiz etmek bence zihinsel tembellik. Yani Türkler niye böyle? Çünkü Türkler tembel. Türkler niye böyle? Çünkü Türkler ahlaksız. Türkler böyle bir şey yok. Ha, Allah şey mi diyor ya Türkiye'ye işte ahlaklı insanları şuraya yığayım, ahlaksızlar, böyle bir şey yok. Bir ülkenin insanını ahlaklı ya da ahlaksız yapan sistemdir. Siz bir sistem kurarsınız, herkes ahlaksız olur. Başka bir sistem kurarsınız, herkes daha ahlaklı yapar. Nedir sistem? Yani hırsızlık yapanı ödüllendirirseniz herkes hırsızlığa temayül eder. Çoğunluk o işe gider. Hırsızlık yapan cezalandırırsa yapmaz. O zaman ahlaklı olur. Yani böyle bir şey yok. Ya, Türkler tembel. <coughs> Aynı şey geçer. Türkler tembel. Hadi oradan, öyle bir saçmalık olur mu? Yani Türkler nokta nokta diye bir daha analiz duyarsanız ne olur? Ee, o insana sorun ya, Allah bu e, tembelleri Türk, Türkiye'ye mi yığmış? Niye biz daha tembeliz? Yani adam işte atıyor, biraz önce dedim ya, adam Yozgat'tan çıkıyor, geliyor Ankara'da çalışıyor tembel, gidiyor Almanya'da çalışıyor çalışkan. Onu Almanya'da çalışkan yapan sistem nedir? Ya da Ankara'da tembel yapan sistem nedir? Bunu konuşmamız lazım. Kültür çıktıdır, girdi sistemdir. Sistemi değiştirirseniz bir süre sonra kültür de ona göre değişir zaten.
e, hocaya sorar mısınız? Milli Eğitim Bakanlığı teklifi gelse yapar mı demiş Tayfun Can.
Şimdi eğer sistem olursa, sözünü ettiğim manada hakkaniyet üzerine kurallar toplumu, hak edenin bir adım öne çıktığı bir sistem kurarsanız sizin kurtarıcı bir kahraman Milli Eğitim Bakanlığı'na da ihtiyacınız olmaz zaten. Milli eğitimde Türkiye bu yüzyılda mucizeler başarmıştır, tamam mı? Milli eğitimde Türkiye, şimdi birazdan e, belki çok neyse bulmayayım. on bir tane yanılmıyorsam Türkiye'nin milli eğitimde yaptığı ve dünyaya örnek uygulama var. Eğitim şurası bir tanesi, biliyor musun? Ta Kurtuluş Savaşı sırasında Atatürk şurayı topluyor. Şura ne demek? Bilen gelsin, eteğindekini döksün, en iyisini birlikte bulacağız. Şu an dünyadaki en iyi problem çözme yöntemi. Adam bunu kurmuş ve bu şura geleneği bizim ta Orta Asya'dan geliyor. Ya uygula işte, bugün de uygula. Köy enstitüleri. Türkiye'nin en az eğitim almış kesimini yedi yıl normalde ortada kalıyor, biliyor musun? Yani işlevsel olduğu dönem o kadar az ki. Bir kuşağı kurtarıyor. Fen liselerini konuştuk. Öğretmen liseleri var. E, gündeme gelmedi. Hemşirelik okulları. Türkiye'de kız çocuklarının kurtuluşu hemşirelik okullarıyladır. Yatılı okullar var. Aileler güveniyor. Yani eğitimde yapılması gereken her şey yapılmış. Elimize reçete var. Ben oturayım, siz oturun. Kimin oturduğunun çok da önemi yok, biliyor musun? Zaten var reçete. Alın benim kitabım kardeşim, reçete. Ben, bana ihtiyacınız yok. Burada yazmışım zaten. Ben yazmamışım, herkes yazmış. Dolayısıyla sorun kimin bakan olacağı sorunu değil. Hangi sistemi uygulayacağı sorunu.
<laughs> Ayhan Yavuz demiş ki Teknofest'i sorar mısınız? Sonra da bana diyor ki Tolga korkma demiş.
Tolga korkma dedi.
Bana diyor işte yani bana korkma sor diyor. Niye sormuyorsun diyor.
Niye sormuyorsun?
Ayhan Bey.
Geçen hafta Teknofest'in kurucusunu ağırladınız zaten.
Ayhan Bey, Selçuk Bayraktar da burada iki saat geçen hafta konuğumuz, canlı yayında sohbet ettik.
Ya Teknofest.
Ben bir şeyden korkmuyorum ama siz bence biraz korkun. Mesela Allah'tan korkun sallarken.
Ya Teknofest çok güzel bir uygulama.
Mümkünse tabii.
Biraz önce diyoruz ya, katma değeri yüksek üretime nasıl geçeceğiz? İşte Teknofest'e geçeceğiz. Sıkıntı ne? Teknofest bir kişinin ya da bir ailenin ya da işte vizyon olan bir ailenin yanılmıyorsam ortaya koyduğu bir değer. Türkiye seksen beş milyon. Bunu unutmayın yani, biraz önce restoranlar der ki Türkiye'de on tane yüz tane Teknofest olması lazım. Bu Teknofestlerin birbiriyle rekabet etmesi lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani bir tane mucizeyle biz kurtulamayız. Yani çok başarılı bir tane e, uygulama buradan çıkmış, bir tane dahi buradan çıkmış. seksen beş milyonu böyle kurtaramazsınız. Sisteme o yüzden ihtiyacımız var.
Ee, hocaya sorar mısınız demiş Kamil Esen. Ee, O E C D'de hep uçlarda mıyız? Ya en iyi ya en kötü. Bir de yeşil dönüşümde Cumhurbaşkanı'na atıfta bulundu. Kendisi bu konuda devletin kurumlarıyla toplantı yapma fırsatı elde etti mi? Bir teklif geldi mi? Teşekkürler demiş Kamil Esen.
Teklif gelmedi tabii. Ee, isteyen herkese de kitabımı gönderirim. Yani ben e, zaten hiçbir yani görev falan <laughs> talep ettiğim zaten yok. Ee, ben bu kitabı e, bilerek, <laughs> evet bilerek, bilerek bu kitabı ben e, iki yılımı verdim bu kitaba.
Aksine reddetmişliğiniz var. Ben biliyorum.
Hiçbir kitabıma bu kadar çalışmadım. Bu kitabı isteyen bütün parti liderlerine göndereceğim. Bütün siyasi partilere göndereceğim ama siyasi parti liderleri kendi başına hareket etmez arkadaşlar. Seçmenlerin inisiyatif alması lazım, talep etmesi lazım. O yüzden ben bunu seçmenler için yazdım.
Siz bu kitap için şey diyorsunuz, kitabın bir yerinde vardı. Beni en çok yoran kitap bu oldu diyorsunuz.
Çok yordu.
Niye?
Ya baş, yani yedi tane kitap var bunun içerisinde. Ben bir köylü olduğum için, biraz da cimri olduğum için yani bir kitap parasına yedi kitap <laughs> veriyorum aslında.
Yani hem çevre konusunu olduğu gibi anlatayım istiyorum. Hem barınmayı anlatayım, hem istihdamı anlatayım. Hem herkesin anlayacağı bir dilde olsun. Hem de tez yazanlar bilir bunu. Şimdi tez yazarken en büyük korku nedir biliyor musun? Çok önemli bir kavramı atlarsanız diye referans. O yüzden bu kitabı yazarken ben e, zaten kitabın arkasında e, Özgür Demirtaş'ın da şeyi var ama şuradan hatta seninle birlikte teşekkür edeyim. Profesör Doktor Can Erbil, ekonomist. Profesör Doktor Ümit Özdağ, ekonomist. Profesör Doktor Veysel Ulusoy, ekonomist. Hepsi kitabı okudu. Buğra Gökçe, Doktor Buğra Gökçe barınma konusunu okudu. Doktor Güven Sak çevre konusunu okudu. Doktor pardon Profesör Doktor Kayıhan Pala sağlık konusunu okudu. Uğur Koç, gazeteciler, Tülin Erdem, herkes okudu. Bunların hepsi tek tek baştan sona okudu ve bana e, bilgi verdi, içerik verdi. Bütün bunlar da iki yılımı aldı. İki yıl sürdü bu kitabı yazmak. Bütün diğer kitaplarımı üç ayda yazmıştım ben.
Yasemin Özkan size diyor ki öğretmenlere kazandırılması gereken becerileri sorar mısınız hocama? Öğretmen eğitimi nasıl olmalı? Lise öğretmeniyim. Lise branş öğretmenleri için soruyorum bunu demiş.
Yani çok tabii teknik bir soru olduğu için çok detaya inmeden söyleyeyim. Şimdi lise çağında dünyada bir dönüşüm var. Herkes o sancıyı yaşıyor. Lisedeki çocuğa geliyor, biz yirmi yıl önce, elli yıl önceki matematiği öğretiyoruz, tarihi öğretiyoruz. Ya lisedeki çocuk artık elinde bununla geliyor. Ve biz o çocuğu elli dakika orada oturtmaya çalışıyoruz. Oturmuyor zaten. Ya derse gelmiyor ya kafası başka bir yerde. Dolayısıyla modüler eğitime geçmemiz lazım. Modüler eğitim ne demek? Sınıf sisteminden çıkıyoruz. Beşli, altılı, onlu gruplar halinde problem veriyorsunuz. Onlar o problemi çözüyor. Tarih, matematik, fizik neyse. Dolayısıyla okulun mimarisini değiştirmemiz lazım. Öğretmenleri de bunlara öğrenme yoldaşı yapmamız lazım. Yani bir nevi mentor gibi. O anlamda da sosyal ve duygusal problemler şu an bu kuşağın en büyük sorunu. Yani depresyon artmış durumda. Özellikle erkek çocuklarda izolasyon, yani yalnızlık. Bir numaralı sorun şu anda. Erkek çocuklar çok yalnız. on iki yaşından sonra erkek çocuklar içine kapanıyor. Bu yeni bir fenomen. Yani bu pandemiden sonra gündeme kaldı. Şimdi erkek çocuğu olanlar bilir. Odasına kapanıyor, çıkmıyor. Kimseyle de konuşmuyor. Arkadaş sayısı da azalıyor giderek. Ve bu bir süre sonra depresyona varılıyor. Bir süre sonra zeki çocuk okulda çok başarılı. Herkesin derdi o ya, o, o çok başarılı. Ama çocuk mutlu değil. E, o mutsuzluk bir süre sonra psikolojik probleme dönüşüyor vesaire. İşte öğretmenlerin görevi bu konulara da odaklanmak. Sosyal ve duygusal ihtiyaçlarını çocukların karşılamamız lazım. Yani bir öğretmenin görevi sadece gidip ders anlatmak değil. Onun işlevi azaldı çünkü. O dersi her yerden buluyor. Ama öğretmen gidecek orada abilik, ablalık, mentorluk yapacak ve çocuğun sosyal, duygusal ihtiyaçlarını da bir noktada karşılayabilecek. Bunun için de öğretmen eğitimini değiştirmemiz lazım. Yani şu an öğretmenlere bir sosyal, duygusal içeriği vermiyoruz. Yani öğretmen... <laughs> Ya o yüzden ben eğitime en az yer verdiğim bölüm eğitim. Çünkü eğitim çıktı arkadaşlar. Yani eğitim, bütün o dediğim diğer alanları çözün, eğitim zaten kendiliğinden çözülür.